Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte nasıl yenilmez bir savaşçı olacağınızı konuşacağız. Yani yapacağız. Yenilmez bir savaşçı olacaksınız. Ne güzel. Arkadaşlarınızla V S'lerini öyle konuş şey yapabilirsiniz. Ama birazcık belli oluyor yani, onu söyleyeyim. üç tane komut gerekiyor bizim için. Komutlar kısa kısa, gördüğünüz gibi. Şöyle. Gördüğünüz gibi. Şimdi ilkinden başlayalım. İlki güç için arkadaşlar. Bu arada efekt komutu. Bu beş güç veriyor size. Aşırı güçlü oluyorsunuz. Efekt yazıyorsunuz. Slash efekt. Enio ekibinin ay adınız. beş beş tane dokuz. Çünkü altı tane dokuz olmuyor maksimum. beş tane dokuz ve iki yüz elli beş. En güçlüsü iki yüz elli beş arkadaşlar. Şimdi bunu alıyoruz. Ve kuvvet geliyor bize gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi her şeye tek atabilirsiniz. Ama arkadaşlar diyelim ki vuramayacaksınız. Diyelim ki vuramayacaksınız. Bu arada kedim var, sesi geliyor olabilir. Yine adınız. Bu sefer bu burası on. Sadece burası değişiyor. Bunu yaptığınız zaman yenilenme geliyor arkadaşlar ve bir şey size vurduğunda yenileniyorsunuz. Ee, şeyde büyük derecede. Yenilenmiyor da olabilirsiniz. Çünkü bu bir sekiz yedide falan bazı bunlar efektlerin bazıları bir sekizde çıktı. En sonuncusu da kesinlikle yenilmez olabileceğiniz bir şey. Sağlam vuramıyorsanız da, kendinizi yenileyemiyorsanız da bunu almanız gerekiyor arkadaşlar. Yani almanız derken yani kendinize basmanız gerekiyor. Yine efekt kendi adını bu sefer on bir, yine doksan dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz iki yüz elli beş alıyoruz arkadaşlar bunu. Kendimize yandığımız anda pa pa pam direnç. Şimdi arkadaşlar yenilmez bir savaşçıyız. Gördüğünüz gibi elime tahta bir kılıç aldım. Şimdi Game Mode sıfır. Game Mode sıfırdayım şu anda. Hatta görüyorsunuz şu e, e, Ender Dragon yumurtalarını. Şimdi iyi izleyin. Vurduğunuz anda tek atıyorsunuz arkadaşlar. Bir de bize vurmasını sağlayalım. Vur. Bilemezdim. Ah bakın vurdu, gördüğünüz gibi hiçbir hasar yok. Ama biz sonra ağır hasar veriyoruz. Buradan da X P kasabilirsiniz isterseniz. Serverlarınızda falan işinize de yarayacaktır. Arkadaşlar mesela bunu diyelim ki şunun yanına geleyim. Diyelim ki Game mode'dan değil. Şunu iki yüz elli dört yaptınız ya da bir yaptınız. Böyle daha güçsüz olursunuz arkadaşlar. iki yüz elli beş en güçlüsü. Mesela diyelim iki yüz elli beşten de güçlü olmak istiyorsunuz. Yok artık. iki yüz elli altı gördüğünüz gibi olmuyor. Ayrıca bir tane daha dokuz ya da sıfır ek-, ekleyelim. Aa, oluyor muymuş? Aa, oluyormuş. Bunu öğrendim şu an. Geçerli bir sayı değil diyor. Niye? Heh, tamam. En çok bir milyon olmalı diyor arkadaşlar. En çok bir milyona kadar yapabiliyor musunuz? Ben de bunu yeni öğrendim. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu bölümün de sonuna geldik. Gelecek bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. V S'leriniz çok olsun. Güçleriniz çok olsun. Güç yanınızda olsun. Dıdıdıdım.